Şimdi ee, Kiraz Hanım görücüye çıkmışsın ha? Varmak ister misin sen? Sen nasıl emredersen? Gönül işinde emir yoktur. Varmak ister misin sen? Sen bile. Yoktur. Olur mu lan adres burası? Vallahi yoktur. buradadır. Bulduk valla. Tomatesler iyi midir? Hadi hemen gidelim. Çürük. Bu da çürük. Ha, iyi bir tane. Bu geçmiş. Bu da iyidir. Bozulmuştur. Bu da iyi. Hadi bakalım. Kalanları satıp sermaye yaparız. Çıkıyor. Evet, duman çıkıyor. Ne edecek? İn bakayım. Aç! <laughs> araba yanıyor ha! Su, Aa! su Su, su, nerede su? Ulan su. bir şeyler yap, çabuk kur! Ne ha, bu araba yanıyor! Su! <laughs> su! Ya su! bir su! Ya. Yani. Su! Su, su, su <laughs> nerede? <Nedir o? gülüyor> ya, ya, ya. Kaç! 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 <laughs> Ne problem ya bu? <laughs> Eşya satmaya da başladık. Hepsi bu bayağı değerlidir. Allah sonumuzu hayır etsin. Bizi mahveden arabanın telafidir. Ağam darılma ama sen bu domates işine girmeyecektin. Bizi mahveden arabanın telafidir. Ama gittikçe işe alışıyorum. Şimdi kafamda çok iyi bir fikir vardır. Ağam! Ne? Sen abi diyeceğim vardır. Yeter ulan yeter. Kafasında eğiş varmış. Hadi! Eşyalarını satmaya başlamıştı. Beş kuruş parası kalmamış. Toh var İstanbul'da. İpini koparan gelin. Hey gidi hey. Koskoca ağaydı be. Görünce altımızda sıçıydık. Ne konuşacaksın söyle. Valla nasıl söyleyeyim ağam bilmiyorum ki. De, söyle söyle. Ağam biliyorum durum hiç iyi değildir. Öyledir ama... ...esaslı düşünceler vardır bende. Gene ticaret yapacağız. Am, köye anama ne zamandır para yollayamadım. Haber geldi, hastaymış. Ne yapayım bunları ağam? Sat, hepsi kıymetlidir, epey para eder. Anana yolla. Ağam, hiç olur mu? Al diyen lan! Alamam ağam, öldür beni ama al deme! Müsallim efendi, seni sevdiğim için yapmayayım bunu. Ben bir ağayım, kimseye borçlu kalamam. Başımı eğik gezemem. En iyisi sen artık başının çaresine bak. Koca adamsın. Benimle kaldıkça durumun daha bok olacak. Seni azat etmişem. Gidebilirsin. Ham. Sen beni öldürmek mi Lan oğlum lafımı dinle. Burada ağlık bitmiştir. Köylünün bana nasıl baktığını bilmiyor mi sanırsın? Ama ben gene bir ağayım. Sen Hamallık yaparsın, ekmeğini taştan çıkarırsın. Ama ben yapamam. Sana yazık olmasın. Git kurtar kendini. Biraz daha bekleyelim bakalım. Kimdi o? Ferz Yana kira ister. Satılacak bir şey kalmamıştır, ev bomboştur. Ana üzüntüsünden yataklara düştü. Yeni bir işe atılırım. Öbür işlere benzemesin de. Senin aklın ermez. Dün yine sordular görücüler. Ne oldu diyirler. Verelim şu kirazı ha. Başlık parası bizi ferahlatır. Üstelik ya onun da çocukta gönlü varsa. Ha. Çağır Kiraz'ı. Kiraz, gel buraya. Kiraz, artık karar ver. Ver ki biz de cevap verelim. Başlık parasıyla lazımsa bırak başlık parasını. Sen varmak istiyor musun sen? Ha? Hayır istemiyor. Hayır? İyi o halde, peki o zaman para bul. Bedavadan yiyip içip yatıysan. Bak şu sefalete halimize, her şeyimizi sattık. Hiçbir işi beceremedin. Bizi yerimizden, yurdumuzdan ettin, sefil ettin. Kadın sus! Bir haftadır evde aynı yemek pişiyor, şey. yeter! Bu Babamdan isteyen diyen bırakmıyorsan! Çocuklar ağlayın, ana hasta! Abi kirayi istiyim kaç aydı? Benim gibi bir ağzı bu hallere düştü. İnşallah bu şehir mezariniz olur. Sapıttı hele. Sulur bunlar, suluyor. <laughs> Sapıt geliyor kaçıyor. Hadi. Hadi yürü, yürüyeyim bakayım. Ne Sapattı. Dolelim limon, dol. Ne demek? Niye benzemiyor? Ya, dur, dur. <laughs> ben sana dedim birader hiç yok bunlar. bir tane daha, daha.